Hacı bir de ekin suluyor. Hoş geldin canım.
Ha, hoş bulduk.
Elim çamur yaptı.
İyi, iyi. Sen de ayağını.
İyiyim valla sizi.
İstanbul'da sayarız bunları tek tek.
Ayağım hep ayak ayak ya ne güzel.
Bahri abimin kaç tane kazı varmış bakarak dedik.
Milletin ayağını aldık valla.
<laughs>
Kocadık kocadık.
Ne kocaman sen maşallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoca ya
Daha delikanlı gibi senin kasına bak dayı.
Ne diyorsun hoca?
ayağımızdan tuttu hepimiz.
Delikanlı.
İyi. İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Var ya çekime.
İyisin ya.
Çekelim, ne olacak sanki bir şey olmaz ya.
Aa dön çek desene.
Ya.
Düzelttin mi lan?
Ne oldu? Çektim çektim.
He, kutuları ne desin?
Hatta sayacağım Bahri abi.
Kaz çobanı desin sana.
Sayacağız kazları. Bahri abi.
Kaz çobanı de diyor.
Ne kaç çobanı? Bu ne demek? Her kaç çobanı değil. Kaç çobanı bu yıl kaç çobanı olduk biz.
Hı?
Bu yıl
Kaç çobanı olun canım, ne yapacağım?
Kaz çobanı der, çekici peşinde diyor.
bu yıl kazlar var ha. Bu yıl hepsinin ağzında kaç çobanı.
Hacı abinin oluyordu eskiden, şimdi yok mu sizin?
Kaç çobanı çıktı.
Bizim de var, neye
Ha.
Vardır ha, sizin de vardır tabii.
yokmuş?
Hadi size iyi günler.
Hadi.
Yeter, hadi güle güle.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler.
Boş kalmaktansa kaz çobanlığı yapmak da iyi, iyi bir şey yani.
Ee, avara durma.